Yalova'da Mesleki Eğitim ve İstihdam Fuarı düzenleniyor. Meslek lisesi öğrencileri standlarda becerilerini sergiliyor. Fuarda ortaokul öğrencileri ve velilere mesleki eğitimin avantajları anlatılıyor.
Kimi imal ettiği tekneyi sergiliyor, kimi de tıraş yapıyor.
Saatler olsun. Teşekkür ederim.
Yalova'da düzenlenen Mesleki Eğitim ve İstihdam Fuarı kapılarını açtı. Fuara katılan lise düzeyindeki öğrenciler çiçekçilikten denizciliğe, kuaförlükten garsonluğa kadar birçok meslek dalı hakkında bilgi sahibi oluyorlar.
on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'ndaki fuarda meslek liseleri bölümlerini tanıttı. Ortaokul öğrencileriyle velilerine mesleki eğitimin avantajları anlatıldı.
Yalova bünyesindeki bütün mesleki eğitim liselerimizin e, şeyleri var, standları var. O standları bünyesinde rehber öğretmenlerimiz onlara e, okulun bünyesindeki bölümleri anlatacaklar. E, işte yapmış olduğumuz yenilikleri anlatacaklar.
Yalova'da on üç bin lise öğrencisinin yaklaşık beş bini mesleki eğitim alıyor.
Müjdesini vererek çocuklarımızın istihdamına büyük bir katkı sağlamıştır.
Bu etkinlik sayesinde meslek liselerine olan önemin ben artacağını düşünüyorum. Çünkü bir nevi kendi reklamımızı da yapıyoruz aslında.
Mesleki Eğitim ve İstihdam Fuarı çeşitli etkinliklerle iki gün sürecek.